Bugün aslında hem hüzünlü bir veda yapacağız ve yeni bir de başlangıç olacak inşallah. sekiz yıldan beri bu güzel ve güzide yapıda sizlerle birlikte hizmet veren ve hastanenin bugünkü günlerine kavuşmasında başrolü oynamış Hikmet Hocamızın devir teslim töreninde bir aradayız. Veda değil, yeni bir başlangıç oluyor. Mehmet Hocamızın da yeni başhekimimizin de başlangıcı. İnşallah bugüne kadar verdiği Hikmet Hocamın hizmetlerini daha artarak, daha ilerleterek ve daha genişleterek sizlerle birlikte bu hizmeti Mehmet Hocam bundan sonra gerçekleştirecek. Bu hizmetin olmazsa olmazı burada bulunan kıymetli mesai arkadaşlarımız. Binaları yapmamız bizim açımızdan yeterli değil. Ne kadar iyi bina yaparsak yapalım, ne kadar onu iyi donatırsak donatalım, her türlü ekipmanı size sağlayalım ama önemli olan burada sizlerin verdiği hizmetin güler yüzün vatandaşımıza yansımasıdır. Verdiğimiz hizmetin kalitesini biz bununla ölçebiliyoruz ancak. Buradaki hizmetleriniz için ben hepinize teşekkür ediyorum.